Bu videoda ıstakoz, müren, ahtapot ve daha fazlasını izleyeceksiniz. Çanakkale, 2. gün. Delimine ile bu kez ıstakoz arıyoruz. Hava kapalı olmasına rağmen zemin aydınlık ve temiz suyun keyfini çıkarıyoruz. Bu bölgede çok sayıda amfora var. Fakat burada dalış yapanlar onlara çoğu zaman dokunmuyor. Çünkü diğer canlılar onları yuva olarak kullanıyor. Özellikle ahtapotların saklanacak oyuklara ihtiyaçları var. Bu ahtapot inanılmaz bir şekilde kıyafetimin rengine bürünüyor. Bu renkte görüntülemek isterken güzel bir poz verdi. Ardından zemin rengine bürünerek hızla saklanacağı bir yere ilerliyor. Neyse ki nefesimizin yetmeyeceği kadar hızlı değil. Abdü çayırlara girmeden önünü kesiyor. Her zaman karşılaşmadığımız için onunla biraz daha vakit geçiriyoruz. Bu dalışta ahtapotları ve ıstakozu bulmamıza Çınar Aydın rehberlik ediyor. Çınar bölgeyi iyi bildiği için fazla vakit kaybetmeden canlıları yakından inceleme fırsatı bulduk. Ahtapotun yüzlerce vantuzunun ve garip yapısının güzelliğine bakın. Çayırlar oksijen üretimi ve balıkların üremesi için önemli rolünün yanı sıra bu kikla gibi birçok türünde saklanmasına olanak sağlar.
Bazı türler ise kaya kovuklarında yaşar. Buradaki büyük bir kayada bizim fark edebildiğimiz 3 büyük müren var. Her biri 1 metreden uzun Akdeniz müreni. Saldırgan ve tehlikelidir. Bu yüzden sadece kamerayı uzatabiliyorum. Gözleri iyi görmediği için daha çok geceleri uyuyan balıkları avlarlar. Aynı kayada yine devasa boylarda iki tane de mığrı var. Mığrılar yılan balığı olarak da bilinir. Burada karanlık bir kovukta yuvalanıyorlar. Enteresan güzellikte canlılar var. Henricia türü deniz yıldızı. Kumda yaşayan, etçil beslenen Astropecten türü deniz yıldızı. Kum midyeleri, kurtlar ve dipteki her türlü eti yerler. Bu tür 45 santime kadar büyüyebilir. Kuyruğunda iki tane parlak beneği olan karagöz. Beyaz çizgili lapin Labrus viridis. Aradığımızı bulduk. Büyük ıstakoz burada.
Daha net görüntü alabilmek için kamerayı bırakıyoruz. Avrupa ıstakozu olarak bilinen Homarus gammarus 6 kilograma kadar büyüyebilir. Birinci bacakları kalın ve kıskaçlıdır. Bu da komşusu papaz balığı Chromis chromis. Papazların küçük bireylerinde parlak mavi renkler bulunur. Bu renkler büyüdükçe kaybolur. Istakozla papazlar aynı kayada yuvalanıyor. Ahtapotlar ıstakozları avlar. Bir yuvaya ahtapot girerse ıstakoz kaçacaktır. Ahtapot saklanırken bir yuvadan yine papazlar çıkıyor. Istakoz antenleriyle papaza dokunuyor.
Papazlar tüm denizlerimizde bulunur. Eti lezzetsiz olduğu için ticari değeri yoktur. Erkek papazlar yuvayı koruma görevi üstlenir. Bu yüzden buradan ayrılmıyor. Istakozun varlığından da hiç rahatsız değil. Yuvaya yaklaşan diğer papazları agresif bir şekilde uzaklaştırıyor. Yaptığım her dalışta yeni şeyler keşfedip sualtı dünyasını biraz daha tanıma fırsatım oluyor. Videoların devamını hazırlayabilmem için paylaşarak, beğenerek ve katıl butonu ile destek olabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.